Sizi çok özledim. Umarım bir an önce okullar açılır ve kavuşuruz. Tatiliniz güzel geçiyordur umarım. Bunların hepsini daha sonra bana yorum olarak iletirsiniz. Ee, buradan soru cevap yapamıyoruz maalesef. İyisinizdir umarım. Ee, sizlere bugün böyle canınız sıkılıyordur diye böyle keyifli bir etkinlik hazırlayayım diye düşündüm. Güzel bir deney buldum sizin için. Ee, çok keyifli ve çok az malzemeye ihtiyacınız olacak bunun için. Ee, isterseniz hemen deneye başlayalım. İhtiyacımız olan e, bir nişasta. Ben nişastayı iki yüz gram kullandım. E, nişastamı döküyorum. Hı hı. Nişastamı döktükten sonra suyumu nişastamın yarısı kadar kullanmam gerekiyor. Yani iki yüz gram nişasta kullandıysam yüz gram su kullanmam gerekiyor. Suyumu yavaşça yavaş yavaş atıyorum. Nişastamın içine atıyorum. Tıpkı evde annelerimizin börek yaptığı gibi nişastamı hamur haline getirmeye başlıyorum.
Topluyorum. Eğer suyunuz yetmezse biraz daha su ilave edebilirsiniz. İnanılmaz keyifli bir etkinlik. Ben bunu yapmaktan çok keyif alıyorum. Umarım siz de alırsınız. Biraz daha su atarsak daha akışkan olur. Oo, gıcırdamaya başladı bile. Çok az daha. Evet. Şimdi artık yavaşça toplayalım. Hı hı.
Şimdi çocuklar, burada bahsetmek istediğimiz durum şu ki katı ve sıvı. Bu öyle bir deney ki, öyle güzel bir deney ki aşağıya doğru süzdüğümde süzülüyor. Ama düz bıraktığımda sert bir hal almaya başlıyor. Eğer elimi yavaşça içine batırırsam batıyor. Ama daha keyifli hale getirelim. Elimi yavaşça içine batırmak yerine görüyor musunuz? Elim asla batmıyor ve kirlenmiyor. Elime aldığımda ondan bir top yapabiliyorum.
Ama elimden bıraktığımda akışkan hale geliyor. İnanılmaz keyifli bir etkinlik. Saatlerce oynayabileceğiniz bir etkinlik. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu etkinliği evinizde yapın ve bana fotoğraflarını mutlaka atın. Size şimdiden bol keyifli, bol eğlenceli zamanlar diliyorum. Ve sizi kocaman öpüyorum. İyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.